Gecen iyi geçti mi?
Harika geçti. Çok eğlendik.
İyi, iyi, çok iyi.
Senin?
Serkan'laydık. Biraz çapkınlık falan yaptık işte.
Çapkınlık mı yaptınız?
Tabii. Yeni bir kızla bile tanıştım. Önümüzdeki günlerde bütün ilgimi ona yöneltmeyi düşünüyorum.
Bütün ilgini ona yöneltmek mi? Ne biçim cümle bu?
Öyle işte. İyi geceler.
Uyuma. Sakın uyuma. Uyuma. Uyuma dedim.
Neden uyumuyorsun?
Uyuyorum.
Gözlerin açık mı uyuyorsun?
Sana ne?
Benden nefret ediyor.
Televizyonu açabilir miyim?
Aç tabii. Ekin. Son günlerde garip davranışlarım olduysa, seni kırdıysam ya da sinirlendirdiysem özür dilerim.
Bu ne şimdi?
Öyle işte. Yani o garip hallerimin seninle hiçbir ilgisi yoktu, anladın mı?
Artık uyur musun lütfen? Seninle konuşmak istemiyorum.
Bak çok özür dilerim.
Uyu artık. Özür dileme.
Tamam.
Uyuma. Sakın uyuma. Oh be. Oldu işte. Bu kadar. Artık rüya falan yok. Kurtuldum. Sarp. Uyan. Uyan, sabah oldu.
Ne? Ekin uyan! Ekin!
Hayır!
Ne oluyor ya?
Ve çok özür dilerim.
Benden nefret ediyor. Kesin nefret ediyor.